Evet arkadaşlar, bugün e, sizinle birlikte çift hesaplaşma oynayacağız. Sıra sıra yapacağız yani. Elmas kapmaca, savaş topu, sonra da soygun oy- oynamaya devam edeceğiz. Bu arada ben yine Leon'u seçeceğim. Öbür ellerde değiştirebilirim. Ee, kardeşim bu eli Spike alsın. Ee, daha iyi olur. Ee, şimdi hazır verelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Direkt ulti doldurmaya bakacağız. Kardeşim doldu mu? Bir şeyler oldu ama tam bilmiyorum şu an. Geliyor, tamam. Ee, şu samanların içinde birisi olabilir. Aa, Crow var şurada. Canı çok az. Kaçtı o. Şurada. Ah. Hayır ya. Ulti kullandı. Kardeşim samanlığın içine giriyor. Kar samanlığın içine gir. Ultini doldurmaya bak. Gir. Şuradaki ileri salla bir tane. Salla. Tamam. Ee, oradaki kutuyu aldıktan sonra şurada bir neydi öyle? Ah tamam. Şunu göndermem gerek şu an. Tamam. En azından biraz tırstılar. Hayır. Hayır. Tamam. Çok iyi oldu. Ultisini boş yere kullanmış gibi oldu. Ama yine de olsun. Buradaki Mister P zaten şu an sıkışmış durumda. O oradan çıkacak zaten. Kardeşim bastırıyor şu an. Çok iyi oldu. Ee, bayağı iyi oldu. Hepsinin aynı anda ölmesi. Şimdi zaten hesaplaşmaya kaldık. Bunlar da bayağı yüklü galiba. Şunu bir salayım. En azından biraz şaşırsın. Tek attıklarını zannettiler. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Hile devam. Şimdi elmas kapmacaya geçtik. Oyuncuları değiştirmeden <clears throat> geçelim. Böyle daha iyi. Hem de şey, elmas kapmacanın haritası da uygun zaten. Böyle hazır verip devam edelim.
Eğlenceli oluyor böyle teklerle bütün oyuncularla deliyorum. Çok eğlenceli. Şuradaki o Leon tamam aldık. Leon a a Neyse devam kardeşim birazcık bir şeyler yapabildi. İki Shelly'yi almam gerek. Kardeşim ölmesin, kardeşim ölmesin. Ulti kullanacak. Kardeşimi karşımı bulacak zannediyorum. El Primo geri vites yaptı. Hayır. Hayır. Allah'tan öbürlerini ben almışım. Aha Dynamike'a saldıracaklar şimdi. Hayır, hiçbir sıkıntı yok zaten. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Ben şunu şöyle kullanayım. Tamam. Tamam, şu an öndeyiz. Bile hiçbir sıkıntı yok. Hayır. Dynamike vur be. Hadi bir geldim geldim. Geldim. Hadi bak. Hayır. Hayır. Çok çekişmeli bir maç ya. Tamam. Şunu da aldık mı? Tamam. Şimdi kaç. Tamam. Kardeşim onları alır. Ben şunu alsam yeter. Tamam. Zaten bitti maç. Çok iyi ilerliyoruz. Yıldız oyuncu ile ben seçildim. Yıldız jetonunu aldık bu arada. Şimdi buradan direkt e, çıkıp savaş topuna gireceğim. Savaş topunda e, yine bununla kalıyor. Yok, bununla kalmayacağım. E, <clears throat> El Primo'yu alacağım. E, kardeş, kardeşime savaşçı önereyim. Nita'yı alsın kardeşim. Ben de El Primo. Ulti, ultilerimiz de zaten çok işe yarıyor bu e, şeylerde. Çok çekişmeli gidiyor. İnşallah bu maçta kazanırız.
Zaten adamların yaklaşmasını bekleyeceğim. Başka hiçbir seçeneğim yok. Emzi'ye yetişemiyorum zaten. Ama şuna yetişirsem tamam, aldım seni. Kardeşim topu uzaklaştırmak zorunda kaldığı için Emz'den topu alırsam çok iyi olacak. Çok iyi olacak. Çok iyi olacak. Tamam, burayı kırdım en azından. Tamam, topu aldık. En azından oyalamış olduk. Al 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 al. Ve topu kardeşim attı. Tamam. Ben atmadım tabi. Öyle şeyler de çok karışıyor. Şunu aldım. Ah. Şunu aldım, ultisini kullandı. Hayır. Tamam. Yine ultisi gitti. Bir topu uzaklaştırması gerek şu an. Uzaklaştırdı zaten. Bir tane daha vurursa çok güzel oldu. Şuna şöyle bir şey kullanayım. Tamam. Bu oldu en azından. Adam da buradan atarsa attı. Çok ilerliyoruz. Yıldız oyuncu ile ben seçelim. Şimdi buradan çıkıp soyguna gireceğiz. Ee, soygun haritası da yine iyi bir türlüden. Soygunda Soygunda ben yine böyle kalmak istiyorum. Kardeşi Spike yerine e, koltuğu alırsa daha iyi olur. E, hazır veriyorum ve kardeşimi bekliyorum. Arkadaşlar girdik. Çok e, full yani hep birinci olduk. Böyle gidersek çok iyi kupa kasacağız. Şimdi şu ortada yakın dövüşçü olduğu için El Primo daha şanslı bir duruma geliyor. Şuradan Colt kaçıyor aslında. Colt, Colt'u sıkıştırdık. Tamam. Şöyle ultimi oraya kullanabilmek kaldı. Ultimi de şöyle kullandıktan sonra çok iyi oldu bu. Tamam. En azından psikolojik güven adamları fethettik. Devam. Oradaki bir oyuncumuz bayağı iyi vuruyor şu an. Kim bilmiyorum. Şunlar şöyle yandan geçerse çok iyi oldu. Resmen adamları fake'e getirdim. Çok pis. Oo, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Kas kasaya çok pis vurduk. Bize değmediler bile. Tamam. Kazandık. Evet. Çok eğlenceliydi. Yine yıldız oyuncu benim.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız, böyle eğlenceli videoların, like atmayı unutmayın ve abone olmayı. Bu arada şu kutumuzu açalım. Kulübümüzü ben yine tekrar göstermek istiyorum. Güzel bir kulüp, isterseniz gelebilirsiniz. Zaten gereken kupa da bayağı az. Zaten sıfır kupa. O yüzden her türlü bir şey olmuyor. Bu arada savaşçılarımı göstermek isterim size. Zaten bütün kupa yolu savaşçılarım var. Ee, zaten hepsi yükseltmek için hepsi teker teker bekliyor ama tabii param olmadığı için hiçbir şey yapamıyorum. Gizemlilerimden sadece Max yok. Destanslardan sadece e, bir yok. Bir de e, tabii süper enderlerden de sadece Jechka yok. Öbürleri zaten üç efs- dört efsaneviden bir, bir tanesi var bende. Hepsi fazla kullanmıyorum. E, mister P de iyi. Onu da kullanıyorum bazen. Ama en çok tabii ki de Leon'u kullanıyorum. İlk başlarda Leon çıkmadan önce bu bunu kullanıyordum. Zaten her şeyi var. Leon'un aksesuarı olduğu için çok eğlenceli oluyor. Çok e, fake falan getiriyorum adamları. El Primo zaten en çok kullandıklarımızdan birisi. Böyle arkadaşlar, like, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.